Ben 60 kilo squat yapıyorsam benim vücudumdaki gerginliğin 62 kilo, 65 kilo, 70 kilo olması lazım. Her zaman kaldırdığım ağırlıktan daha gergin bir vücudum olması lazım. Eğer ben 60 kilo kaldırıyorsam, 30 kiloluk, 40 kiloluk, 50 kiloluk gerginlik yaratıyorsam vücudumda, o kaldırdığım ağırlıktan istediğim verimi alamayacağım hiçbir zaman. İstediğim gerginlikte olmadığım için eklemlerimin pozisyonu değişecek. Kas zihin bağlantım zayıflayacak. Zihinle kaslar arasındaki bağlantının önündeki en büyük engel hareketin hızlı tempoda yapılması. Eğer bir kası hissetmekte zorlanıyorsan ilk önce kaldırdığın ağırlığı %50'den de fazla düşür. Daha sonra kasını sıkarak aktif etmeye çalış. Ben burada oturuyorken kalçamı sıkıp, göğüslerimi sıkıp, kol kaslarımı sıkıp oynatabiliyor olmam gerekiyor. Eğer bu bağlantıyı ben ağırlık kaldırmadan oluşturamıyorsam ağırlık altında hiç oluşturamam. Bu noktada izometrik kasılmalar büyük önem taşıyor. Kasının boyunu değiştirmeden sadece sertliğini arttırarak kas zihin bağlantısını, sinir sistemini geliştiriyorsun. Hücreler arası komünikasyonu geliştiriyorsun.